Konservatuara giriş sırasında da bir arkadaşım vesilesiyle Rabarba'ya girmiş oldum. Dublaj bölümünün nasıl desem ilk basamağı, böyle arka ses.
Şimdi onu diyecektim. Şey değil mi, böyle birileri konuşurken arkadan yapılan seslerle.
Aynen. En basit örneği bir kafeterya ortamı. İşte başroller karşılıklı konuşuyor. Arkada da bir uğultu var. Yani insanlar bir şey sipariş ediyor. Bir şeyi konuşuyorlar. Bunların bize gönderildiğinde arkada İngilizce ses oluyor. Bizim bunu Türkçeleştirmemiz gerekiyor. Ne de olsa alttan minik de olsa bir şeyler duyuluyor. İşte tuzu uzatır mısın? Ne bileyim bu yemek çok güzelmiş. Sen de bundan sipariş et. Bunları rabarba ekibi yapıyor. Rabarba'da sahne söylenir. Bir kişinin kulaklığı olur. Önde televizyon gözükür ve yani 5-6 kişi falan bir anda stüdyoya girer. Kulaklıktaki der ki şöyle şöyle diyorlar. Bu sahnede işte şaşıracakmışız. Herkes şaşırsın. Aa neler oluyor falan filan. Herkes aynı anda o dur diyene kadar böyle arkadan konuşur. Şunu gördünüz mü ne oldu falan diye. O an atarsın. Önünde tekst olmasa bile. Eğer aykırı bir şey olursa zaten dur bekle böyle bir şey değil deyip açıklarlar da. Neyse, rabarba dediğimiz böyle bir şey. Eğlenceli ama işin dediğim gibi küçük kısmı. Rabarbada ne olur? Bir belki garson seslendirirsin iki cümle. Belki işte geçen bir kızı seslendirirsin. Hey nasılsın der ve gider falan. Böyle böyle yavaş yavaş yükselirsin. O ilk basamağı o zamanlar başlamış oldum.